Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi gece yolculuğuyla bir Audi A3'ümüz var. 150 beygir 1.5 DSG şanzıman. Şöyle yavaştan yolumuza doğru çıkalım. Arkadaşlar kısa bir yolculuk olacak. Kanalda birazcık fazla şey bulunsun diye, videomuz bulunsun diye şu an kısa bir çekimimiz olacak. Kent Parkı'nın oradayım. Ümitköy'e doğru bir yolculuk yapacağız. Bu yolculukta şöyle birazcık muhabbet edelim ve işte yeni bir araba gelmiş, böyle birazcık çekelim diye birazcık bir izin aldım. O şekilde bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada 1.5 DSG gerçekten işini çok iyi yapıyor arkadaşlar. Ortalamamız da şu an 6.9, 6.8'e düştü hatta. Yani bir 3-5 dakika falan oldu arabayı çalıştıralı gideli. Ondan sonra dedim ben bu arabanın niye videosunu çekmiyorum? Dedim bir çekeyim. Bu arada akıllı sistem bulunmakta. Ayağınızı gazdan frenden çektiğiniz anda bir de konfortta olduğunuz anda şey yapıyor arkadaşlar. Otomatikman kapatıyor. Bu ETSI kafasında devam ediyor. Yani hiçbir yakıt yakmıyor. Sıfır tüketim alıyor. O şekilde bir devam ediyor. Yani aslında benzinli bir arabanız var ama ortalamanız şu an bu şekilde gidiyorsunuz. İşte şehir içinde sakin kullanımlarda gördüğünüz gibi 5.9'a kadar düştü araba. Gayet bu arada tüketimi gayet iyi. Arabamız da 35.000'de. Gece görüşü yani video evet çok iyi olmayabilir ama bilgilendirmek için yaklaşık bir 3-5 kilometre civarında bir şey oldu. Bakalım. Evet arkadaşlar, bugün yine A3'teyiz. 1.5 150 beygir. Yaklaşık bir 10-15 dakika oldu. Bundan önceki çektiğim videoda arkadaşlar yanlışlıkla sesi açmayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Onu sessiz bir şekilde dinleyeceksiniz. Kusuruma bakmayın. Belki arkaya seslendirme yapabilirim. Kent Parkı'nın oradan, hatta 100. yıldan şu an Gordion'a doğru, hatta Ümitköy'e doğru bir yolculuğumuz var. Yaklaşık bir 3-5 kilometre civarında bir şey oldu yolculuğumuz. Sakin sakin gidiyoruz. <clears throat> O şekilde. Valla DSG gerçekten işini çok iyi hallediyor. Mesela az bir şey gaza bastığınız anda direkt tık diye alıyor götürüyor. İşini gerçekten bayağı iyi bir şekilde yapıyor. Bunlar 1.5 ETSI kafasında gidiyor ama tabii ki de Audi'lerde böyle bir durum yok. Yani güç güç gerçekten 150 beygir ayağınızın altında gibi hissediyorsunuz.
Ve ortalama da bu arada bakın arkadaşlar 5.8, çok iyi bir ortalaması bulunmakta. Yani bugün kısa bir sürüş olacak. Belki ilerleyen zamanlarda daha fazla daha uzun bir sürüş gerçekleştirebiliriz. Şu an çevredeki arkadaşlarımın, akrabalarımın veya işte izleyenlerimin, takipçilerimin arabalarını çekmeye çalışıyorum. Vallahi yakın zamanda bir işte kendi arabamı bildiğiniz gibi Nissan'ı yakın zamanda bir satacağım ve yerine bir Allah nasip ederse Tesla gelecek. Ve gerçekten çok iyi olacak arkadaşlar. Yani yılda, hatta 5 yılda yaklaşık 30-40 bin lira bir kar etmiş mazottan sadece. Hani bu da bir de hani mesela elektrikli araçlarda şöyle bir durum da var. Hiç bakıma girmiyorsunuz. Yani Tesla için böyle söylüyorum. Hiç bakıma girmiyorsunuz. Yakıt almıyorsunuz. Bakımınız yok. Yani herhangi bir şu an bir arabayı bakıma soktuğunuzda yaklaşık bir hani 10-15 civarında bir para harcarsınız ve ağır bakımları var. Her 100 binde onun yaklaşık 2-3 katı kadar da orada harcıyorsunuz. Elektrikli arabada abi ömür boyu adam diyor ki benim şeyime girmeyeceksin. Bu arada ben ayağımı çektim. Gördüğünüz üzere arabayı böyle bildiğiniz boşa aldı. Arkadaşlar ortalamaya bakar mısınız? 5.2 litre yakıyor yani. Bu 1.5 150 beygir bir araba için 5.2 litre gayet, bu arada gayet iyi. Bu arada ekranlarımız değişiyor mu? Soldaki ekranlarımız böyle bu şekilde değişiyor. Hız, kaç kilometre menzil kaldı yukarıda gözüküyor. 320 kilometre. Bu yukarıdaki işareti kafanıza takmayın. O lastik basıncı işaretidir. Başka bir işaretimiz yok. Vallahi şu an arabayı bıraktım. Kendisi süzüle süzüle gidiyor arkadaşlar. Bu arabanın da parası yaklaşık 2-2,5 milyon civarında. Şurada hemen bir radarımız bulunmakta arkadaşlar. O radara girmeyelim ve elimizde telefonun olduğu belli olmasın diye şu an sadece burayı gösterebiliyorum. Evet, varacağımız yere doğru da yaklaştık. Hemen bir 2-3 kilometre sonrasında gelmiş bulunmakta olacağız. Arkadaşlar kısa bir video yaptım sizin için. Bu seferlik bu şekilde affedin arkadaşlar bizi. Videoların daha devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen like, abone ve yorum yazmayı unutmayın. Bir tane arkadaşım var, sağ olsun, çok teşekkür ederim. Videoya yorum yazmış. Ben de hemen görür görmez arkadaşa cevabımı yazdım. Yani cevap yazamıyorsam da en kötü kalp atarım arkadaşlar. Destek olursanız çok sevinirim.
Bakın gerçekten işini çok iyi yapıyor arkadaşlar. Şu şekilde yavaşlayalım. Burada bir ekranı bulunmakta. Gerçekten dolu bir aracımız. Sunrooflu. Hoş yani, ben gerçekten bu arabaları beğeniyorum. Sedan bu araba. Bu arada hatchback değil. Arka tarafta da kulaklıklarımız bulunmakta bu arada. İstediğiniz vitese istediğiniz gibi alabilirsiniz. İstediğiniz devir oranında çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yakıt ortalamamız da 4.8'e inmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınıza da videoyu önerirseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.